Saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye maalesef büyük bir açık cezaevine döndü. Artık bu güzel ülkede hukukun üstünlüğünden bahsetmek mümkün değil. Demokrasiden bahsetmek mümkün değil. Keza insan hakları ve özgürlükten söz etmek hiç mümkün değil. Devlet kurumları yönetilmiyor. Devlet kurumları maalesef savruluyor ve Türkiye inim inim inliyor. Ve ne yazık ki iktidar sahipleri ülkenin içinde bulunduğu durumdan habersiz. Bakınız, A K P iktidara geldiğinde iki bin iki yılında Türkiye'de elli dokuz bin yüz seksen yedi hükümlü ve tutuklu varmış. Bugün bu sayı üç yüz bini geçti. Fakat görünen o ki A K P doymuyor. İnsanları cezaevine koymaya doymuyor, insanları korkutmaya doymuyor ve bunun hazırlıklarını yapıyor. iki bin yirmi beş yılı içerisinde bir nokta iki milyar liralık bir cezaevi bütçesi ayrılmış ve bu bütçe iki bin yirmi yedi yılı sonuna kadar da yirmi üç nokta beş milyar T L olacak. İnanılmaz bir bütçeden bahsediyoruz. Ve on bir yeni cezaevi yapılacak bu ülkede. Ve bu on bir yeni cezaevi için planlanan alan yedi yüz üç bin dokuz yüz yetmiş dört metrekare. Açıkçası gördükleri her yerde cezaevi planlayan bir iktidar haline geldiler. Tabii neden bunu yapıyorlar? Çünkü iktidar derin bir korku içerisinde, derin bir kaygı içerisinde ve koltuğun altından kayıp gittiğinin gerçekten farkında. Her gün yeni bir skandala uyanıyoruz. Her gün yeni bir hukuksuzluğa, yeni bir demokrasiden uzaklaşılan sürece uyanıyoruz. En son Halk T V'de yaşananlar. Halk T V'de olanları, orada paylaşılanları, bir konuşmanın kamuoyuyla paylaşılması bir basın etiği açısından sorgulanabilir. Bunu sorgulamasını ilgili merciler yapar. Eğer bir soruşturma açmak istiyorsanız ve buna dair bir kanun maddesi de bulmak istiyorsanız, bununla ilgili belki haberleşmenin gizliliğinin ihlaliyle ilgili yüz otuz ikinci maddeyi tartışabilirsiniz. Ama her iki durumda da ortada bir katalog suç yoktur ve bununla ilgili yapılması gerekenler bellidir. İki satır yazı yazarsınız ve dersiniz ki bu konuda ifadenizi alacağız.
Peki bunlar ne yapıyorlar? Bunlar bildiğiniz terörist muamelesi yapıyorlar. Türkiye'nin tanıdığı, bildiği, her gün ekranlarda olan ama hepsinin ortak özelliği, iktidarın yaptıklarına hayır diyen, onlara itiraz eden muhalif gazeteciler. Teker teker alınıyor, götürülüyor, sorgulanıyor, sabaha kadar tutuluyor. Ve en son dün gece Suat Toktaş Silivri'nin soğuk koridorlarına gönderildi. Fakat bunu yaparken bile hukuku ayaklar altına aldılar. Sanki bir teröristmiş gibi sorguladılar. Uzun zamanın ardından çay isteyen Suat Toktaş'a bir bardak çayı bile çok gördüler. Ailesi görelim dedi, bir kere sarılalım, bir kere vedalaşalım kendisiyle. Onu da çok gördüler. Hiç olmazsa birkaç eşyası var. Şu poşetleri kendisine verelim ne olur dediler. Onu da alamayız dendi ve kendisi Silivri'nin soğuk koridorlarına bir gece yarısı gönderildi. Allah aşkına ne oluyor bu ülkeye? İktidara sesleniyorum. Neden korkuyorsunuz? Kimden korkuyorsunuz? Ve korkarak ya da korkutarak koltuğunuza sahip çıkacağınızı mı zannediyorsunuz? Bu milletin hiçbir şeyden haberinin olmadığını mı zannediyorsunuz? Medya denince aklınıza sadece yandaş medya mı geliyor? Sizin istediğinizi yazanlar, sizin söylediğinizi telaffuz edenler, sizin istediğiniz gibi kamuoyuna mesaj verenler mi gazeteci zannediyorsunuz? Size itiraz edenler, sizin yaptıklarınıza ışık tutanlar, sizi ikaz edenler, bunlardır asıl gazeteciler ve size ışık tutanlardır. Elbette doğru yaptığınız zaman takdir edileceksiniz ama yanlış yaptığınız zaman da uyarılacaksınız. Biz milletin temsilcisi olarak parlamentoda sizi uyaracağız. Bir kamu görevlisi olarak da basın mensupları sizi uyaracaklar. Hep alkış beklemeyin, hep takdir beklemeyin. Hep biz ne dersek o olacak demeyin, olmayacak sayın iktidar, olmayacak. Ve bütün bunları yaparken istiyorsunuz ki milletin içinde bulunduğu durum hiç konuşulmasın, hiç dile getirilmesin, hiç kimse bunları telaffuz etmesin. Sokaklar açlığa mahkum edilmiş, bunlar konuşulmasın. Emekli çarşıya pazara gittiğinde akşam filesini torbasını doldurmak için saat beşi altıyı bekliyor. Tezgahların altındaki çürük ürünleri topluyor. Bunlar konuşulmasın istiyorsunuz.
Her ço- dört çocuktan bir tanesi akşam yatağa aç giriyor. Çocukların boyları küçüldü, bodurlaştı çocuklar. Çocuk ölümleri arttı açlıktan dolayı. Bunlar konuşulmasın isteniyor. Gençler hayallerini kaybetmiş, umutlarını kaybetmiş. Ve bu ülkenin sosyal sermayesi pırıl pırıl gençler istikbalini yurt dışında kurgulamaya başlamışlar. Bunlar konuşulmasın isteniyor. Sokaklarda korku hakim. Sokaklarda mafya var. Sokaklarda suç kol geziyor. Ve insanlar, kadınlar, çocuklar sokağa çıkmaktan korkar hale gelmiş. Her köşe başı bir uyuşturucu çetesine teslim edilmiş. Bunlar konuşulmasın. Bunları tartışanlar, bunları konuşmak isteyenler ve sizin yaptıklarınıza hayır diyenler cezaevini boylasın. İktidara açıkça sesleniyoruz. Ne planlarsanız planlayın. Bu milletin feraseti, bu milletin basireti, bu milletin samimiyeti ve bu milletin Türkiye'ye duyduğu sevda sizin korkularınızın ve korkutma duygularınızın da üstesinden gelecektir. Bakın öylesine kokuşmuş bir düzenle karşı karşıyayız ki. Geçtiğimiz günlerde özel hastaneler yönetmeliği çıkarttılar. Beyler bundan sonra özel hastaneleri yapay zeka ile denetleyeceklermiş. Peki doğal zekanıza ne oldu Allah'ınızı severseniz? Yeni doğan çeteleri yoğun bakımlarda yavruları katlederken neredeydi sizin o doğal zekanız? Ve şimdi hastaneleri yapay zeka ile denetleyeceklermiş. Bakın birkaç tane önemli isim paylaşacağım. Ve en sonunda da korkunç bir skandalı, bugün bir gazetede paylaşılan skandalın detaylarını sizinle paylaşacağım. Şimdi gazetecileri derdest ediyorsunuz. Size hayır diyenleri gece yarısı ofislerinden alıp sabaha kadar tutup ondan sonra da soğuk zindanlara gönderiyorsunuz. Halk T V'nin kapısına gönderiyorsunuz güvenlik birimlerini. Her Allah'ın günü, her Allah'ın akşamı ekranlarda olan saygın sunucuları ve gazetecileri kimlik kontrolü yaptırıyorsunuz. Ceberrut bir polis devleti haline getirdiniz bu ülkeyi. Ama uyuşturucu kaçakçılarına gelince sesiniz çıkmıyor. Çetelere gelince sesiniz çıkmıyor. Teröristlere gelince sesiniz çıkmıyor. Suç unsurlarına gelince sesiniz çıkmıyor. En son milleti dolandıran on bir bin bilmem kaç yıl ceza ile yargılanan birine de hürriyetin yollarını açmışsınız. Kim var arkasında, kimlerle fotoğrafı var, kamuoyu gayet iyi biliyor. Bakın, Yeni Doğan çetesi, hepimiz biliyoruz, konuştuk. Fırat Sarı. Yıllarca P K K terör örgütü üyesi olmaktan hapiste yatmış, cezaevinde yatmış. Ve bu katliamın Yeni Doğan çetesinin başındaki isim.
Yine bir başka isim, bir başka doktor. Doktor Tunca Aybar. Tekirdağ'da tedavi ettiği hastalarına uyuşturuculu serum vererek bayıltıp ardından tecavüz eden bir ahlaksız. Ve bu kişi özel hastanelerde hekimlik yapıyor. Nöbet çizelgesi de burada. Hastanelere gidiyor ve bu ahlaksız hekimlik yapıyor. Bir başkası, FETÖ terör örgütü üyesi olmaktan aranan bir başkası, bir özel hastanede kaçak bir ünite kurmuş. Orada sözüm ona hastaları tedavi ediyor. Ve şu anda yurt dışına kaçtı. Fakat asıl önemli olan bir başka isim. Nizamettin Gökçe. Şehadetinden birkaç gün önce rahmetli Gaffar Okan bir basın toplantısı düzenledi. Ve birçok isim verdi. Aranan ve terör örgütü Hizbullah'ın üyesi olmaktan aranan isimleri verdi. Bunlardan bir tanesi de Nizamettin Gökçe'ydi. Ve kendisi aradan birkaç gün geçti, maalesef katledildi. Ve sonra içinde Nizamettin Gökçe denen teröristin, Hizbullah üyesi, teröristin de olduğu bu yapı üç kişiyi katletti. Ve kolluk kuvvetleri, yargı bir operasyon başlattı ve kendisini yakaladılar. Ve mahkeme başladı. Bu esnada dedi ki, ben şizofrenim. Beni bırakın. Ben psikiyatrik sorun yaşıyorum. İşte orada bir devlet gücü, bir operasyonel güç, bir önemli otorite devreye girdi ve bu adamı serbest bıraktı. Ben ruh hastasıyım diyen birisini serbest bıraktı. Ve mahkeme devam etmeye başladı. Mahkeme dedi ki her altı ayda bir bu şahsın psikolojik durumu test edilsin. Bu esnada şahıs, o ruh hastası dediğimiz, psikiyatristlerin şizofren olma ihtimali var dediği, adli tıptan böyle bir rapor alınmış bu şahıs ne yaptı biliyor musunuz? Sınavlara girdi, sınavları geçti ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde eğitime başladı. Ve dava devam etti. Unuttu herkes davayı. Ve bu adam ardından doktor oldu. Sonra dedi ki, benim dedi bu geçmişim belli olur. Gideyim bari adımı değiştireyim. O zaman bir başka güç devreye girdi. Ve sahte bir isimle hekim olarak çalışmaya başladı. Nerede çalıştı biliyor musunuz? Bugün Sağlık Bakanı olan, o zamanlar İstanbul İl Sağlık Müdürü olan Sayın Memişoğlu'nun denetiminde olan, kontrolünde olan İstanbul Bahçeli Evler İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Soğanlı Aile Sağlığı Merkezi'nde. Burada hekim olarak, doktor olarak çalışmaya başladı.
Ve bu isim binlerce hasta tırnak içerisinde tedavi etti. Ve bu terörist insan öldürmüş, ömür boyu ağır hapisle yargılanan bu terörist devlet kurumlarında çalışmaya başladı. Başındaki kim? Bugünkü Sağlık Bakanı. Bugün konuyu meclise gündeme getirdim. Ve mecliste A K P'nin doktor olan grup başkan vekili diyor ki, bütün bunlardan diyor sorumlu İstanbul Tabip Odası'dır. İçim acıdı içine düştükleri durumu görünce. Zamanın İl Sağlık Müdürü kendi ünitesini alıp çalıştırıyor bu adamı. Sahte isimle doktorluk yapan bir terörist devlet makamlarında en üst kademelerde görev yapıyor, hekimlik yapıyor. Ve bu arada da mahkeme kendisini aramaya başlıyor. Ve bunlar diyor ki biz sorumlu değiliz. Bizim haberimiz yok. Olsa olsa diyor İstanbul'daki tabip odası sorumludur. Olay ortaya çıkınca da alıp başını gidiyor. Türkiye böyle yönetilmez. Bu ülke böyle yönetilmez. Sokaklarda açlığın, yokluğun, sefaletin kol gezdiği bir ülkede, hukukun ayaklar altına alındığı, yok edildiği bir ülkede insanlar mutlu olmaz. Bu ülkenin huzura ihtiyacı var. Bu ülkenin refaha ihtiyacı var. Bu ülkenin demokrasiye ihtiyacı var. Hukukun üstünlüğüne ihtiyacı var. İfade özgürlüğüne ihtiyacı var. İnsan haklarına ihtiyacı var. Ve yapanın yanına kar kalmadığı, devlet kurumlarının hem yönetildiği hem de denetlendiği bir sisteme ihtiyacı var. Ama bugün güç ve erk sahipleri bütün bunlardan habersizcesine attıkları her adımda koltuklarını ve siyasal ikballerini gözetiyorlar. Yarın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ifade verecek. Ondan önce bazı belediye başkanları görevden alındı. Bazıları cezaevlerine gitti. Her Allah'ın günü bir gazeteci cezaevine gidiyor. Ve bu ceberrut düzen elindeki demir yumruğu bu mazlum halkın, bu acı çeken insanların üzerine vurdukça vuruyor. Ve gerçekler konuşulmasın isteniyor. Eline geçirdiği inanılmaz bir medya gücüyle toplumu yönlendirmeye, toplumu manipüle etmeye ve sanki hakikaten bu ülkeyi yönetiyormuş gibi bir görüntü oluşturmaya çalışıyor. Hatırlayacaksınız, iktidar cephesi bir süre mavi vatanı diline pelesenk etmişti. Mavi vatanda mavi vatan. Biz şu kadar büyüğüz, biz bu kadar güçlüyüz. Bütün Avrupa'ya diz çöktürdük. Bütün dünya bize hayran ve biz mavi vatan çerçevesinde şuradan gemiler aldık, buradan sondaj gemileri aldık. İşte gemiyi bulduk, işte petrolü bulduk, doğalgazı bulduk. Bugün yarın bu ülke bir enerji devi olacak dedi de dedi.
Ve dillerinden mavi vatan kelimesini hiç düşürmediler. Fakat bu arada ne oldu biliyor musunuz? Avrupa dedi ki, şu Sevilla haritası, o senin mavi vatan dediğin yerde ben sana ne petrol ne doğalgaz aratmam dedi. Ve Erdoğan da peki o zaman arayamam dedi ve oradaki gemileri geri çekti. Aylardır duyduk mu biz mavi vatan lafını? Duymadık. Çünkü artık Akdeniz'de Türkiye'nin petrol arayacağı bir tane gemisi kalmadı. Peki sonra ne oldu biliyor musunuz? Bundan yaklaşık on gün önce Kıbrıs'ın Rum kesimi, daha doğrusu Güney Kıbrıs Rum yönetimi dedi ki Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs'ın ilan etmiş olduğu alanlarla ilgili itirazımız var. Biz Navtex ilan ediyoruz. Türkiye'nin mavi vatan dediği yere biz konuyoruz. Kuzey Kıbrıs'ın mavi vatan dediği, bize ait dediği yerlere biz el koyuyoruz ve Navtex ilan ediyoruz dedi. Ve bu haritayı yayınladı. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin benim dediği, mavi vatan dediği alan ve Kuzey Kıbrıs'ın kendi egemenlik alanları içerisindeki olan karasular Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından Navtex alanı olarak ilan edildi. Yani Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz yetki alanlarına resmen çöktü. Türkiye'den bir ses duydunuz mu? Yok. Türkiye'den bir itiraz duydunuz mu? Mavi vatan diyerek ortalığa çıkan bir siyasal lider duydunuz mu? Duymadınız. Peki bundan yedi yıl önce A K P'nin önemli ismi Sayın Binali Yıldırım ne demişti? Doğu Akdeniz'de doğalgaz aramaya gelen şirketler ayağını denk alsın demişti. yedi sene önce, ben söylemedim. Binali Yıldırım söyledi. Ondan sonra da dedi ki A B D'li Exxon şirketi ayağını denk alsın, bir adım atarsa karşılığını görecek dedi. Peki bugün burada sondaj yapan, petrol arayan kim? Katarlı enerji şirketleri ve Exxon şirketi. A K P'den bir tek kelime yok. Peki son zamanlarda siz Suriye ile ilgili bir açıklama duydunuz mu? İsrail ile ilgili bir açıklama duydunuz mu iktidar cephesinden? Suriye Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde ortadan bölündü. Fırat'ın doğusunda bir Kürt yapısı oluştu. Batısında ise H T Ş'nin hakim olduğu bir alan oluşturuldu. H T Ş bu arada diyor ki biz İsrail'le çatışmayız. Onunla bir sorunumuz yok. Biz İran'la kavga ederiz. Ve bu esnada binden fazla hava saldırısı yapılarak Suriye'nin batısındaki bütün silah mühimmat depoları yok edildi. Sağlam kalan silahların hepsi de Fırat'ın doğusuna geçirilerek P K K'nın, P Y D'nin, Y P G'nin eline teslim edildi. Bu esnada İsrail yola devam etti.
Hermon Dağı'nı işgal etti. Şu anda hava üsleri kuruyor oraya. İsrail askerleri artık Orta Doğu'nun gözetleme merkezine hakimler. Orta Doğu'nun en yüksek tepesinin kontrolü kendilerinde. Oraya birliklerini gönderdiler. Gözetleme kuleleri yaptılar ve bütün haber alma ünitelerini oraya kurdular. Askeri birliklerini de kurdular. Golan tepelerinden ilerlediler. Şam'a kadar geldiler. Ve şimdi kapalı kapılar ardında bir pazarlık yürüyor. Nedir o pazarlık? Aman Türkiye P Y D'yi, Y P G'yi tanısın ve P Y D'nin Y P G'nin içerisindeki üç beş P K K'lı unsuru biz bir seremoni yapalım, bir gösteri yapalım. P K K artık ayrıldı buradan diyelim ve Türkiye'de P Y D'yi, Y P G'yi tanısın. Bunun çalışmalarını da Hakan Fidan sürdürüyor. Ve önümüzdeki günlerde İmralı Canisi'nin sözde bir çağrısı, ardından bir seremoniyle üç beş teröristin silah bıraktığına dair görüntüler ve ondan sonra P Y D, Y P G yüz bin kişilik eğitilmiş, donatılmış, bizim yıllarca terör ordusu dediğimiz yapının Türkiye tarafından tanınması ve legalize olması. Bunun pazarlıkları yürüyor Amerika ile Türkiye arasında. Ve hiç bunları konuşmuyoruz, hiç bunları tartışmıyoruz. Sefaleti konuşmadığımız gibi, hukuksuzluğu konuşmadığımız gibi bunları da konuşmuyoruz. Yangınla ilgili hatırlayacaksınız, parlamentoda bütün belgeleri tek tek ortaya koyduk. Ve maalesef o da unutulma yolunda devam ediyor. Açıkçası buradan İYİ Parti olarak açık bir çağrımız var Türkiye'ye. Türkiye çaresiz değil. Türkiye'nin çaresi, baktığı her yerde Türkiye'yi gören, attığı her adımda asil Türk milletini düşünen, onun gibi düşünen, onun gibi yaşayan, onun gibi hisseden asil evlatlarının yönettiği bir Türkiye Cumhuriyeti. Bu ülke kafası Kandil'de olan, yüreği Brüksel'de olan, ayakları Washington'da olanlardan çok çekti. Artık bu ülkeye yüreği de, kafası da, gönlü de, ayakları da, ruhu da, her şeyi Ankara'da olan, Anadolu topraklarında olan asil Türk evlatları lazım. Biz Türkiye'nin birliğinden, bütünlüğünden yanayız. Biz bu ülkenin refahından yanayız. Biz bu ülkede yaşayan herkesin eşit ve birinci sınıf olması gerektiğine inanıyoruz. Devletin herkesi kucakladığı bir ülke hayal ediyoruz. Topraklarımızın bölünmediği, insanlarımızın bölünmediği, tasnif edilmediği büyük bir Türkiye hayal ediyoruz. Bir ceberrut yapı değil, bir hizmetkar yapı hayal ediyoruz.
ve yaptığı yanına kar kalan, çalıp çırpan ve çek, çekip giden değil, millete hesap veren bir demokratik düzen istiyoruz. Hukukun üstünlüğü olsun istiyoruz. İfade özgürlüğü olsun, insan hakları olsun istiyoruz. Ve hiç kimseyi ayırmadan bu topluma çare olmak istiyoruz. Ve biz bu ülkeye çareyiz. Bu ülkeye çareyiz. Birikimimiz var, tecrübemiz var, yüreğimiz var, sevdamız var. Allah'tan korkan, vatan, bayrak ve millet sevdasıyla yanıp tutuşan kadrolarımız var. Erdoğan gündemi ne kadar saptırmaya çalışırsa çalışsın, biz diyoruz ki Türkiye. Biz diyoruz ki Türk milleti ve bu toprakların asil insanları. O sebeple bundan sonra da Türkiye'nin gerçek gündemlerini konuşmaya, Türkiye'nin dertlerini konuşmaya ve onlara çare üretmeye devam edeceğiz. Ve bu vesileyle buraya katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alabilirim, yoksa teşekkür edeceğim. Teşekkürler.